Merhaba değerli izleyiciler. Kardelen Uykusu, Salkım Söğüt Düşleri ve Bir Garip Sevda Türküsü. Efendim, şair Ömer Kaya'dan bahsediyoruz. Bugün misafirimiz. Zaman zaman şiirin ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ın ilçeleri de aynı zamanda edebiyat şehirleridir diyoruz ve bunu kanıtlama mahiyetinde de sürekli olarak Kahramanmaraş'ın ilçelerinden edebiyat yayınları gerçekleştiriyoruz. Bu kadar siyasi gündemin arasında yine güzel bir edebiyat programında sizlerle birlikteyiz. Efendim, Elbistanlı şair Ömer Kaya bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Böylesi nezih bir mekanı bizlere açtığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz sizlere.
Allah razı olsun. Baş tacısınız. Tabii geldiğinde ilk olarak sorduk, kitapları mı özlediniz, beni mi özlediniz diye, ama önce kitaplara daldılar yani herhalde. Daha çok kitapları özlemişler. Allah razı olsun efendim. Her daim beklerim ben. Şöyle, Bir Garip Sevda Türküsü adıyla yeni bir eseri çıktı. Diğer iki eserini biz yayınlarımızda konuşmuştuk ama gerçekten hem üretken bir hemşerimiz, sürekli dergilerde yazıyor, işte sosyal medya paylaşımları yapıyor, sitelerde yazıyor ama en önemlisi bir eser bırakabilmek adına Bir Garip Sevda Türküsü adlı eseri de şu anda okuyucuyla buluşturdu. Biz hem bir kendisini tanıyalım, ardından da inşallah Bir Garip Sevda Türküsü'nü kendisinden dinleyelim. Efendim, kimdir şair Ömer Kaya?
Ömer Kaya şiir sever bir yürek. 1987 yılında Elbistan'da dünyaya geldim. İlk orta lise tahsilimi Elbistan'da. Yüksek öğrenimi Sütçü İmam Üniversitesi Elbistan Meslek Yüksekokulu'nda tamamladım. 2008 yılında TEDAŞ'ta işe başladım. Yaklaşık 4 yıl orada görevimi sürdürdüm. Vatani görevimi İstanbul'da tamamladım. Daha sonra askerde döndükten sonra kurum değiştirerek Türk Telekom'da çalışmaya başladım. Yaklaşık 15 yıla yakın oldu. Türk Telekom'da çalışıyoruz.
Çok güzel abi.
İlk olarak Kardelen Uykusu, sonra bir Salkım Söğüt Düşleri, yeni olarak da yani bir ay önce de Bir Garip Sevda Türküsü adlı kitaplarım yayınlandı.
Evet.
Bu şekilde.
Abi Allah razı olsun. Sanki tüm sevdalar özünde saklı, vurdukça tellere inler bağlama, yürek yarasını sızlatır durur, aşkın karasını anlar bağlama. Efendim, bağlamayla aranız nasıl?
Bağlama çalışıyorum ama daha çok yeniyim. Kursa gidiyorum.
<laughs> Güzel, güzel. Tabii yazdığınızı artık besteye, besteyi de Türkiye'ye dökmek tabii güzel bir şey olsa gerek.
İnşallah. İnşallah.
Efendim şöyle, ben tabii elimizden geldiğince bu şehirlerde yayınlanan bu eserleri önemsiyorum. Bir araya getirmeye çalışıyorum, tavsiye ediyorum, okuyorum ve okutmaya çalışıyorum.
Şimdi Kardelen Uykusu'yla başladı sizin bu yolculuğunuz biliyorum. Sonra da Salkım Söğüt Düşleri. İsimleri de gerçekten çok güzel. Diğer eserlere göre ben bakıyorum. Hocam çok ince isimler seçiyor. Ben hoşuma da gidiyor.
Çok teşekkür ederiz Halil Hocam.
Abi özellikle etkilendiğiniz eski şairlerimiz var mı? Ne bileyim oturup sürekli dizinin dibinde şiir dinlediğiniz kişiler var mı?
Şimdi şöyle, ben lise yıllarında itibaren yazıyordum aslında şiir ama o zaman kural kaide bilmiyorduk. Rastgele yazıyorduk. O zamanlar tabii edebiyat öğretmenimiz vardı. Okulun dergisini alıp yayınlıyordu. Ama sonra Celalettin Kurt hocamla tanışana kadar tabii bu şekilde devam ediyordu. Üstadım kendisi yol verdi, el verdi, emek verdi bizlere. Sağ olsun, kendisine de burada selamlar, saygılar gönderiyorum.
Biz de selam gönderelim hocama.
<clears throat> Bu arada 28. kitabı çıktı Aydiba.
Yani yetişemiyorum ben.
Kendisini de tebrik ediyoruz.
<laughs> Evet.
Yeni bir romanı yayınlanacak yakında.
Güzel.
Şöyle hocam da ders aldım tabii ki sağ olsun bu yolda. Ondan sonra daha güzel şiirler, daha kaliteli şiirler yazmaya başladık.
Çok.
Tabii ki burada bu bölgenin önemli şairleri var. Bunların başında Ömer Lütfü Pişkin var. Derdi Çok olarak mahlası taşıyan değerli bir üstadımız.
Evet.
Onda çok esinleniyorum. Karacaoğlan, Dadaloğlu, Köroğlu, Aşık Mahsuni Şerif üstadımız, Abdurrahim Karakoç, Bahattin Karakoç. Tabii bizim şöyle diyeyim, yani tüm şairleri okuyoruz. Özellikle de eski şairleri gittiğim sahaflarda özellikle eski kitapları buldukça okuyup kütüphaneme yerleştiriyorum ve eski şairlerimize, üstadlarımıza da çok büyük saygı duyuyoruz.
Evet.
Çünkü onların yolunda ilerlemeye çalışıyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Aynen. Ben her zaman söylerim. Programlarımızın, Gönül Bağı programlarımızın çoğunda söylemişimdir. Bizim şairlerimizin, ozanlarımızın, yazarlarımızın ve aşıklarımızın sırtı çok sağlam. Çünkü özümüzde gerçekten edebiyat var, şiir var bu noktada.
Kesinlikle.
Tabii ki yani şanslı bir coğrafyadasınız.
Aynen öyle.
Güzel. Abi şöyle, Kardelen Uykusu ve Salkım Söğüt Düşleriyle başlayalım. Ondan sonra yeni esere konuşacağız. O iki kitapta okuyucu ne buldu?
Kardelen Uykusu ilk olarak tabii 80. sayfaya kadar tabiat şiirleri, doğa şiirleri, kahramanlık şiirleri, bölgemize yazdığımız şiirler, Elbistan'ımıza, Afşin'imize, mahallemizin sorunlarını anlatan şiirler yer alıyor. Anneme, babama, yine büyüklerimize yazdığımız şiirler yer alıyor. İkinci bölümde de sevda şiirleri, aşk temalı şiirlerimiz yer alıyor. Şeyde de Salkım Söğüt Düşlerinde de yine ilk bölümü bunda farklı olarak şey değiştirdik kategori. Bunda sevda şiirleri biraz daha ağırlıklı. İkinci bölümde özellikle burayı sizlere takdim etmek istiyorum. Bölgemizin Değerli, kıymetli ozanlarından Aşık Mahsuni Şerif'e yazdığım şiir yer alıyor. Abdurrahim Karakoç'a yazdığım, değerli üstadımıza yazdığım şiir yer alıyor.
Çok güzel.
Aynı zamanda Aşık Mahsuni Şerif'e yazdığım şiir eser bestelenip türkü oldu. İsmail Topal tarafından, ünlü sanatçımız tarafından seslendiriliyor.
Güzel. Kahramanmaraşlı yine.
Evet, yine çeşitli hiciv şiirlerimiz yer alıyor. İlk bölümde dediğimiz gibi sevda şiirleri yer alıyor.
Çok güzel.
Üçüncü kitabım olan Bir Garip Sevda Türküsü'nde de yine 3 bölümde oluşuyor bu kitap. 128 sayfa. Ağladım, Yüreğimin Sesi, Bitecek Bir Gün diye 3 bölüme ayırdık. Ağladım ilk bölüm oluyor kitabın. 7 tane bestekar tarafında bestelendi. Aynı zamanda bunlardan 2 tanesi ulusal bestekarımız. Bir tanesi Erdem Demir. Aynı zamanda Türk Halk Müziği'nde besteledi. Şu anda 2 tane ünlü sanatçımız klip çalışması yapıyor. Aynı zamanda Türk Halk Müziği'nde de Hülya hocamız besteledi. Onu da ünlü bir sanatçımıza okutturduk.
Çok güzel.
Üçüncü bölüm de Bitecek Bir Gün, kitabın 3. bölümü.
Evet.
Buradan da değerli üstadımız Neşet Ertaş'a yazmış olduğum şiir yer alıyor.
Evet.
Aynı zamanda İstiklal şairimiz, İstiklal Marşımızın yazarı, değerli büyüğümüz, kıymetli üstadımız Mehmet Akif Ersoy'a yazdığım şiir yer alıyor.
Güzel.
Hiciv şiirleri ağırlıklı bu bölümde. Ayrıca da bir deprem şiirimiz yer alıyor. Tabii büyük bir deprem yaşadık.
Evet. Evet.
Özellikle ikinci deprem Elbistan üstüydü. Bu bölgelerde tabii ki etkilendi ciddi şekilde. Allah bir daha böyle felaketleri hiç kimseye yaşatmasın.
Amin.
Çok büyük acılar yaşadık.
Amin. Amin.
İnşallah kültürle, sanatla, edebiyatla bu acılarımızı, bu yaralarımızı inşallah saracağız. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan sunduğunuz için.
İnşallah. Baş tacısınız. Baş tacısınız efendim. Şardağı karaya büründü birden, dumanı zirveden çıktı Elbistan. Ayrıldık anadan, babadan, yardan, matemli matemli baktı Elbistan. Evet, deprem şiirleri gerçekten özellikle de o günlerde yaşanan tüm acıları yıllar boyu, yüzyıllar boyu unutturmayacak eserler haline getirdi. Tabii şiirle kitaplaştı birçoğu. Kitaplarda yer aldı, dergilerde yer aldı. Ama biz edebiyat şehriyiz. Şiirle iyileşelim inşallah diyoruz.
İnşallah.
Öyle de olur inşallah. Ve Rabbim de hiç kimseye böyle bir afeti göstermesin.
Amin.
Zor bir zamanlar geçirdik. Hala da o sıkıntıların izlerini taşıyoruz bu şehirler olarak. Abi çok teşekkür ediyorum. Ben hem bugün ziyaretiniz dolayısıyla hem eserleriniz dolayısıyla edebiyata sunduğunuz katkı dolayısıyla çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Nice güzel yayınlarda, nice güzel eserlerde buluşmak üzere diyelim efendim.
İnşallah çok teşekkür ediyoruz üstadım. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle güzel, nezih bir mekan açtığınız için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizlere şey diyorum.
Kahramanmaraş'ta ya da bu bölgede nerede bir kitap ararsanız Halil Bey'e ulaşın, muhakkak o kitabı bulursunuz.
<laughs> Güzel. <laughs> Güzel.
Yani kütüphane diyorum size, yaşayan kütüphane.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Özellikle hak edenin hakkını, değerini vermek gerekiyor. Gerçekten ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa, ne zaman bir kitaba ihtiyaç duysak sizlere ulaştığımız zaman muhakkak buluyoruz. Onun için gerçekten de sizin hakkınızın verilmesini istiyorum.
Allah razı olsun.
Edebiyata, sanata, kültüre, şiire verdiğiniz katkı çok büyük. Gerçekten hakkınız ödeşilmez. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Allah razı olsun. Baş tacısınız. Tabii değerli izleyiciler, böyle güzel eserler çıktığı sürece buranın güzelliği her daim olur. Ve hakkımızı da fazlasıyla almış oluruz. O konuda rahat olun. Allah razı olsun.
Şiir.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii bu kadar güzellik bizim çok da özverili çalışmamız sonucunda olmadı desem yeridir. Sizler gibi kıymetli insanlar bu şekilde eserler bıraktığı sürece, gelip gittiği sürece, bu muhabbet ortamı olduğu sürece biz her daim olacağız inşallah.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Şiirle sonlandıralım istiyoruz efendim. Buyurun. <clears throat>
Ben de Halil Bey kitabın arka kapağında yer alan şiiri sizlere okumak istiyorum.
Buyurun efendim.
Bahçemde esiyor hazan yelleri, kavurdu ne varsa soldu solacak. Kuruttu gülümü kaldı dalları, onu da elimden aldı alacak. Garip geldim böyle garip giderim, sırtıma yükümü vurup giderim. Böyle bir hayatı sürüp giderim, muradım gözümde kaldı kalacak. İleri gitmeyi gözüm kesmiyor, yüreğim ağlıyor artık susmuyor. Dostlarım kapıma ayak basmıyor, düşmanlar halime güldü gülecek. Umuda umutlar ekler dururum, bağrımda sabırlar saklar dururum. 40 küsür yıl oldu bekler dururum, kara baht adresim buldu bulacak. Bir başıma kaldı karardı gözüm, sevenim olsaydı gülerdi yüzüm. Borana uğradı en güzel yazım, fırtınalı günler geldi gelecek. Bitmeyen sıkıntı içimde kaldı, zaman yıllarımı tenimde çaldı. Saçımın telleri aklarla doldu, ellerim telleri yoldu yolacak. Hayaller kurardım, düşlerim gitti. Çocukluk sevincim gurbete gitti. Dünyamın neşesi, neşvesi bitti. Kederler içime doldu dolacak. Vefaya güvendim, vefa boş çıktı. Dost dedim kimine, dostluktan bıktı. Murat köprüsünü başıma yıktı. Hayatım tarumar oldu olacak. Ne tadım ne tuzum kalmadı benim. Gözyaşımı bir el silmedi benim. Neşeli bir günüm olmadı benim. Sinemi acılar deldi delecek.
Çileli yaşama çattım yoruldum. Akrepsiz saate dertle kuruldum. Bir deli ırmakça aktım duruldum. Sularım akmadan yıldı yılacak. Mutlu geçen yıllar sanki kırattı. Her geçen gün dünü mumla arattı. İçimde geçmeyen dertler yarattı. Azrail kapımı çaldı çalacak. Yollar yürür benle var sinemde ok. İnsanın kendinden başka dostu yok. Hayat yordu beni, şikayetim çok. İmkansız dert adım sildi silecek. Selalar verilir meğer benimmiş. Zaman tamamlanmış işte sonummuş. Teslim olan benim garip canımmış. İmamlar namazım kıldı kılacak.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaleminiz hiç susmasın efendim. Özellikle öyle söyleyeyim ben.
İnşallah.
Tabii değerli izleyiciler, 1963 yılında Yedi Uyurlar şiir kitabıyla başlamış Afşin'in yolculuğu. Daha eskiyi hatırlayamıyoruz ya da elimizde bir kayıt yok. Hayatı Vasfi Taşyürek'le başlamış. Ama bu coğrafyada, bu topraklarda şiir her zaman varlığını sürdürmüş ve kıymetli abilerimle de inşallah gelecek nesillere sağlıklı şekilde aktarılır diyorum.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah bu eserler sürekli olsun. Bizler de sürekli ekran karşısında sizlerle birlikte olalım.
İnşallah. Tekrar teşekkür ediyorum.
Başlar.
Böyle bir imkanı sunduğunuz için Allah razı olsun.
Eyvallah efendim.
İyi ki varsınız diyorum.
Allah razı olsun efendim. Sizler de. Değerli izleyiciler, edebiyat severleri, edebiyat gönüllüleriyle, edebiyata katkı sunanlarla buluşturmaya devam ediyoruz efendim.